Muhittin dayı, Muhittin dayı selamünaleyküm. Kolay girsin.
Aleykümselam yeğenim. Lan doğru konuş benimle, vallahi canım sıkma benim ha. Çakala bak lan. Hakaret ediyor.
Muhittin dayı sen var ya suya düşsen batmazsın biliyorsun değil mi?
Neden?
Çünkü tipin kayık. <laughs>
Tövbe estağfurullah.
Muhittin dayı sen bra gittin mi? Bra bra bra.
Ne diyorsun lan?
Zıt Erenköy.
Allah'ım sen sabır ver, şimdi elimden bir kaza çıkacak. Vallahi bak burada ha.
Karabiber tuz, göt oldun sus.
Lan oğlum benim canımı sıkma, benimle uğraşma bak. Şimdi şabalaya vuracağım buradan sana ameli süpürge yapışacağım duvara ha, canımı sıkıyorsun ha.
Muhittin dayı bir şey soruyorum. Senin aylık gelirin kaç para?
Sana ne?
Sana girdiyse bana ne?
Bak sana samimi söylüyorum, sinir kaslarım açıldı bak. Burama kadar geldi, birazdan geldikten elimden bir kaza çıkacak. Bak ben sana söyleyeyim.
Muhittin dayı, Muhittin dayı, Muhittin dayı, Muhittin dayı, Muhittin dayı, Muhittin dayı.
Ne?
Eşeğin çükü. <laughs>
Lan oğlum yeter lan. Böyle ağlaya ağlaya gidersin işte. Şerefsize bak ya. İllallah ettirdi ya çalışmaktan beni. Tövbe estağfurullah. Hanımefendi hoş geldiniz.